Ben dün akşam Diyarbakır'a gittim. Abim İstanbul'dan geliyordu. Dün akşam Diyarbakır'da kaldım. Abim İstanbul'da bu sabah dokuz civarında indi. Havaalanına gittim onu almaya. Onu getirdim. Seyre Karakolu'na varmak üzere tam Seyre'ye geldik. Bizi durdurttular. Durduk orada. Bizi, bizim kimliklerimizi kontrol ettiler. Kimliklerine baktıktan sonra e, oranın karakol komutanı daha önce de beni tanıyordu. Baktım bana dedi vukatlı falan öyle sorunlar yaşattı. Arabayı aç dedi. Arabayı açtım. Arabanın içini hepsini kontrol etti. Bitirdikten sonra dedim tamam abi gidebilir miyim? Yok dedi, bekleyeceksin. Abi dedim cenazem var, ben mezarlığa gideceğim. Biraz acele olsan iyi olur. Baktım belinden tabancayı çıkarırken tam kafama vuracaktı. Tabancayı tuttum. Dedim abi ne yapmaya çalışıyorsun? Ondan sonra beni bıraktı. Abime girişti. Tekme, tokat, silahla vurdu. Ondan sonra biber gazı e, gözümüze sıktı. Daha sonra içeriye aldı saat on birde. Emniyet kemeri taktı. Şu an saat altı yedi gibi daha da buradayız. Abimin iki bacağından biraz hafif e, kan geliyor. Gözünde e, silah dipçiyle vurmuş. Bir de gözlerinden baya şey var. E, biber gazı sıkılmış. Darbe yani vardır. üç dört yerinde darp yemiş. Ben de sadece gözümde biber gazı yedim. Ve e, kafamda bir e, tabanca dipçini yedim. O
Avukat me xwest avukat sê saet hêviya avukat.
Sakın avukat ve görev bıkın hena.
Berak ber karakole kimlik xwestim, kimlik dava tabii bir ne dayı. Yani bu taziye heye, yani zu berdine zu har. İşim heye, taziyem heye. Kim kim neri ez pişta zaman go sabah kalı dün dün geriye aç arabanın bagajını. Arabanın bagajında bayan elbisesi var, başka bir şey yok.
Açtım dedim gördün mü? Konuşma lan dedi. Bir baktım el kaldırdı, yumruk atmaya çalıştı. Atınca ben de attım. Yani dedim sen şimdi silahla yani silahına güvenip bana yumruk mu atıyorsun? Ne olarak atıyorsun? Öyle abimize geldi. Ondan sonra bir baktım ki gözüme şey sıktı. Ondan sonra
Biber gazı.
kelemçe vurmuştu.
Öyle basını
Ya yanlış ne mi diyeyim?
ki
Serçavim deyip çıkmadı.
Başka daran he der darma.
Çok çok mu canım?
Tep tep tep.
Sen bana bir bana ne
Tep tep benim cibot.
Ya
Terkari wana evki.
Ne ne kime?
O inşallah, inşallah, inşallah.
Ne ne?
Ne oldu? Eviye heye.
Pardon kaşke.
Eviye heye.
Pardon kaşke.
Serviram heye.
Duela kaşke bilani bila kamera bir. Diğer haberdiniz diğer. Bikşini. Kat.
Eviye yanlış ne mi diyeyim? Belki keleşini yaptı. Şeyimi çıkar, benim ses kaydımı çıkar. Ben söylemişsem istediği kadar bana tazminat ödeyecek.
Al kêleka te jî nexsal bira.
Livrece.
Darbana wana. Önce ke darbana ma onun.
Şimdi savcı içeride mi? Ee, Seyrek Karakolu'nda yine oradaki jandarma karakol komutanının e, ve emrindeki askerlerin aslında keyfi uygulaması neticesinde meydana gelmiş. E, saat on birden beri kendisi keyfi bir şekilde gözaltında tutuluyor. Hem dayak yemiş, hem darp edilmiş, hem haksızlığa uğramış, hem de burada kendisi bu saate kadar ifade için bekletiliyor. Gerçekten bu doksanlı yıllarda e, ki görüntüleri bize hatırlatıyor maalesef. Bu çok vahim bir tablo. Ben dosyayı da inceledim. Kararlarda e, bir Ekim ile otuz bir Ekim tarihleri arasında valiliğin yol araması kararını gördük. E, bu da yani bu aramanın dayanağı bir aylık bir arama kararını e, teşkil ediyor. Emirhan ifadesini verdi.
E, kendisi de olayı anlattı. C D görüntüleri de dosyada mevcut. Bu C D görüntülerinde açıkça kendisini orada jandarma karakol komutanı ve ona yakın asker tarafından darp edildiği, dövüldüğü, gözüne biber gazı sıkıldığı çok açık bir şekilde görülüyor. Fakat buna rağmen bu saate kadar hala karakol komutanının ifadesi tespit edilmemiş, adliyeye çağrılmamış. Sadece Timuhan buraya getirilmiş, suçluymuş gibi burada tutuluyor, gözaltında tutuluyor. Bu gerçekten kabul edilemez bir durum. Yani bu mevcut yasal düzenlemeyle hala yetinmeyen iktidara buradan soruyoruz. Bu keyfiyeti önlemenin yolu daha ağır yasalar çıkarmak değil. Bu yasaların adil uygulanmasını gözetmektir. Biz bu olayı tabii ki parti olarak da takip edeceğiz. Ee, H D P adına da bu olayı takip edeceğiz. Bu keyfiyete kesinlikle izin vermeyeceğiz. Zaten e, şikayet dili e, başvurumuzda yaptık. Savcı Bey'le görüştük. Kendisi şimdi onu da ifadesini alması gerekiyor. Bizzat karakol komutanının. Çünkü Timuhan zaten olayları anlatıyor. Ortada e, her zaman olduğu gibi tek taraflı bir haksızlık var. Darp edilen kendisi, fakat şikayet eden onlar. Bu olayın artık bir son bulması gerekiyor.
Sağ olun.
Şükür Beyciğim.